Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar bir kötü haberimiz var. Aşılattığımız inek e, boğaya gelmiş. Tekrardan aşıyı tutmamış. Tekrardan aşılatmamız gerekiyor. Bu, dur, bu tür durumlar insanın canını sıkıyor yani. Kaç ay oldu? Bir ayı geçti, bir buçuk iki ay. Hem aşıyı tutmuyor, hem paranız giriyor hem de zamanınız giriyor arkadaşlar. Şimdi aşılatsak bir dokuz buçuk ay daha bekleyeceğiz doğurmasını. Bu tür durumlar biraz sorunlu arkadaşlar. Akşam inşallah veterineri çağırırız, aşılattırırız. İnşallah bu sefer tutar. Çeşmede suladım. Şimdi ormana doğru gidiyoruz arkadaşlar, yolun kenarından. Ormana girelim bakalım. Ondan sonrası Allah kerim. Küçük Tosun <laughs> ineğin peşinde. Ama atlayamıyor. Ormana giriş yaptık arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar ormanın alt kısmına geldik. Bu sene daha önce buraya gelmemiştik. Bundan aşağısı tarlalar zaten. Biraz aşağı indik mi? Şimdi bu taraflara hiç hayvan girmediğinden dolayı hem burası çok karışık hem de ot bayağı iyi var. Ama hayvan yemiyor. Yemeden geçiyor. Bu taraf biraz kesim yapılmış. Yalnız buraya hiç ellememişler. İleri taraf çok karışık bir yer. Yukarı doğru çıkmayı planlıyorum. Tepe zirveye doğru çıkmayı planlıyorum yavaştan. Bakalım. İlerleyelim, belki karşımıza bir şeyler çıkar. Bir şeylerle karşılaşabiliriz belki. Burası çok tekin bir yer.
Evet arkadaşlar, bir gün daha bitirdik. Artık tepeden aşağı ineceğiz. Hayvanları yönlendireceğiz. Eve doğru gideceğiz. Bir gün daha hayırlısıyla bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.